Fethi, Peygamber Efendimizin Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden askerler ne güzel askerlerdir hadisiyle müjdelenen, dünyanın gözbebeği şehri İstanbul, hayali yüzyıllar sürmüş bir projeye atılan imzayla, dünyanın merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Benzersiz İstanbul Boğazı'yla dünyanın en güzel su geçişine sahip İstanbul, dünyanın en güzel su kanalına sahip olmak gibi yüz yılın projesiyle yola çıkarken İstanbul'dan yeni bir şehir doğuyor. Bir başka deyişle yedi buçuk milyonluk nüfusuyla Türkiye'nin İstanbul'dan sonra en büyük ikinci şehri yine İstanbul'dan doğuyor.
Dünyada içinden nehir geçen nice şehirler vardır. Ama içinden deniz geçen yegane şehir İstanbul'dur. İstanbul artık içinden iki deniz geçen bir şehre dönüşüyor. İstanbul'umuza Kanal İstanbul'u kazandırıyoruz. Yüzyılın en büyük projelerinden biri için bugün kolları sıvıyoruz.
Kanal İstanbul ve Yenişehir proje alanı büyüklüğü dört yüz elli üç milyon metrekaredir. Bunun yetmiş sekiz milyon metrekaresi havaalanı, otuz milyon metrekaresi Kanal İstanbul, otuz üç milyon metrekaresi Isparta Kule ve Bahçeşehir, yüz sekiz milyon metrekaresi yollar, yüz altmış yedi milyon metrekaresi imar parseli, otuz yedi milyon metrekaresi ise ortak yeşil alandır. Aslında yollara ayrılan alanın içinde yirmi altı milyon metrekare ağaçlandırılmış kaldırım ve refüjle, imara ayrılmış alanın içinde seksen üç milyon metrekare gene yeşile ayrılmış alan vardır. Bu iki yeşil alana ortak yeşil alanda katılırsa toplamda yüz kırk altı milyon metrekareyi bulan yeşil alan söz konusudur. Bu miktar havaalanı ve Kanal İstanbul'un kapladığı alanlar hariç tutulursa toplam proje alanının yüzde kırk ikisini teşkil etmektedir.
Bu miktar dünyanın büyük şehirleri arasında açık ara en fazla yeşil alan olup belki de yirmi birinci yüzyıl için tüm dünyada tek olacaktır. Yollara ayrılan yüz sekiz milyon metrekare alan sayesinde yedi buçuk milyon nüfusa ve trafiğin en yoğun olduğu saatlere rağmen hiçbir trafik sıkıntısı yaşanmayacaktır. Bu tüm dünya şehirleri için bir ilk ve belki bir yüzyıl için tek olacaktır. Küçükçekmece Gölü ve Sazlıdere Barajı üzerinden geçerek Terkos Gölü'nün doğusundan Karadeniz'e kavuşan Kanal İstanbul'un dört yüz metre genişliği, yirmi beş metre derinliği, Küçükçekmece Göl geçişinde bin metre ila iki bin iki yüz metre arasında değişen genişliği vardır. Kanal boyunca beşi devlet karayollarını, beşi ise kanalın doğu ve batı yakasında kurulacak yeni şehri birbirine bağlayacak, her biri farklı dizaynıyla genel görünüme muhteşemlik katacak on köprü yer alacaktır. Kanal boyunca her iki yakada yüzer metre genişliğinde alanlar yeşile, parklara ve rekreasyona ayrılmıştır. Bu alanlara ulaşımı sağlayacak her iki yakada elli metre genişliğinde sekiz şeritli sahil caddeleri ve bu caddelerin altına inşa edilecek yüz elli bin araç kapasiteli otoparklar, Kanal İstanbul'u yaşamaya gelecekler için sorunsuz bir trafik sağlayacaktır. Kanalı çevreleyen topografyanın ürettiği haliçlerin oluşturduğu güzel manzaralar ve küçük tekneler için marinalar. Küçükçekmece Gölü kıyısında, Karadeniz girişinde ve kanal güzergahında belirlenen yerlerde sergi, konferans, gösteri merkezi, müze gibi birimleri barındıracak kültür merkezi yapıları, kanaldaki haliçlerin birinde serbest bölge olacak ve Türkiye, Almanya, Amerika, Japonya, Çin, Hindistan, Fransa, Tayland, İtalya, Brezilya, İran, İspanya ve başka ülkelerin karakteristik mimarisini temsil eden yapılar inşa edilecek, alt katları restoran, üst katları ise home office olacak şekilde düzenlenecek ve bu yapıların işletmesi o ülke insanına yaptırılacaktır.
Kanal İstanbul'un her mahalle biriminde yer alan camilere ilaveten, Doğu yakasının tam ortasında yer alan Merkez Camii Külliyesi içerisinde Kültür ve Eğitim Merkezi, Osmanlı Çarşısı, Aşevi, Apart Otel yer almaktadır. İçinde ve avlusunda toplam yetmiş iki bin kişiye ibadet imkanı veren Merkez Camii projesinde altı adet minare ile imanın altı şartı, altı minarenin toplam boyuyla milattan sonra altı yüz yirmi ikinci yıl ve yüz on dört metre kubbe çapıyla Kur'an-ı Kerim'deki sure adedi çağrıştırılmıştır. yedi buçuk milyon nüfusu konfor içinde barındıracak, dünyada trafik sorunu olmayacak tek şehrin mimarisinde geleneksel tarzla modern mimarinin görsel uyumu sağlanmıştır. Bu amaçla Kanal İstanbul'un her iki yakasında yer alan, toplamda kırk altı kilometre olan yüksek rakımlı tepelerin üst noktası, dünyadaki en estetik yüksek yapı dizisine ayrılmıştır. Bu muhteşem yapılar dizisi, tepenin en yüksek noktasında ayrılan yüz metre genişliğindeki imar parsellerinde yüzer metre aralıklarla yerleştirilmiş dört yüz altmış binadan oluşacaktır. Bu yapılar için yüz metre enindeki imar parselinin her iki tarafına elli metre genişliğinde sekiz şeritli yollar yapılacak ve bu yolların altına yüz altmış bin araçlık otopark inşa edilecektir. Bu tepe noktadan kanala doğru yer alan eğimli yamaçlarda ise on dört kattan iki kata kadar azalan apartmanlar, teras evler ve villalar yer almaktadır. Kanal boyunca uzanan yeşil ve rekreasyon alanlarının uygun kısımlarında, Boğaz'da ve Türkiye'de yer alan ve tarihi geçmişiyle öne çıkan saray, yalı, konak gibi yapıların en muhteşemlerinin benzerleri inşa edilecek ve bu muhteşem manzara turizmin hizmetine sunulacaktır.